Ceren yok. Senden de bana cevap yok. Ah benim oğlum. Ah benim ağzı var, dili yok oğlum. Sen ağzını bile açmadın ama bir bakışınla yüreğimi dağladın benim. Ben kendi kızımdan şüphe eder oldum. Yavrum, benim kızım senin eşin. Bize yakışmayan yoldan da olsa sizin de bir yuvanız var. Senin bir çocuğun olacak.
Senden mi izin alacaktı oğlum gitmek için? Yarın Amerika'ya gider, öbür gün Avustralya'ya gider. Özgür bekar adam isterse dünya turuna çıkar. Hiçbir şey yapamazsın. Çocuğunu doğurup kocanın dizinin dibinde oturmaktan başka hiçbir şey yapamazsın.
Gidemez. Gidemez diyorum.
Canım benim. Yoksa sen hala oğlumla ilgili rüyalar mı görüyorsun?
Benim rüyam karnımın içinde. Kocan dediğin rağmen, sana rağmen. Yemin ediyorum ki bir gün o rüya gerçek olacak. Sen bile, sen bile Şeniz Hanım, beni karnımdaki rüyadan uyandıramazsın. Oğlunu dünyanın bir ucuna göndersen bile uyandıramazsın.
Cenk Karaçay'da yeni bir şey yok. Yarım yamalak cesaret gösterilerinden ötesi yok.
Senin rüzgarın baban esinceye kadar. Çünkü sen kestiğin o yolun sonuna kadar yürüyecek adam değilsin.
O zaman Cenk Karaçay rüzgarı esmeye başlasın.
Ya abla kusura bakma. Odayı artık başkasına vereceğiz de.
Bitti. İşim bitti zaten.
Abla vallahi bizim buralarda kimse senin gibi kovulmaz. Yani hep verdiğiniz 3 kuruş, kaldığımız küçük bir delik oda der, giderler zaten. Bir seni gördüm kovulan. Ya vallahi ben hiçbir şey anlamadım bu işten.
Boş ver. Ben anladım, sen boş ver.
Ağzını bile açma, beni dinle. Nedim'i kurtarmaya cesaretin var mı? Çünkü eğer varsa sana bir teklifim var.
Benim kızım esereklidir, deli doludur ama içi senin korktuğun gibi değil. Benim kızımın kalbi iyidir. Benim kızım senin çocuğunun annesi olacak. Garip, dur. Ah garip, ah. Bir havlu getireyim.
Ne oldu, korktun mu? Ha? Niye bakıyorsun öyle suratıma? Haberin var değil mi? Biliyorsun. Cenk'in Amerika'ya gittiğini biliyorsun ve mutlu oluyorsun değil mi? Cenk Amerika'ya giderse ben seni ne yaparım dedim. Ha? Ben seni ne yaparım? Gebertirim seni.
Anne. Anne.